Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İran, terör örgütü P K K Y P G'ye bin beş yüz kamikaze drone sözü verdi. P K K, bu dronları Türkiye'nin İHA, SİHA ve askeri birliklerine karşı kullanmak için istiyor. Anlaşma, Irak'ta bir pazarda gerçekleşti. Suriye devrimi sonrası bölgede nüfuzunu kaybeden İran, terör örgütleri üzerinden yeniden etkinlik kazanma faaliyetlerine devam ediyor. İran'ın bu çerçevede Türkiye, SİHA ve askeri birliklerine karşı kullanılmak üzere terör örgütü Y P G, P K K ile yeni bir drone anlaşması yaptığı ortaya çıktı. Ancak Türkiye'nin yeni sevkiyatları tespit etmesi durumunda askeri müdahalede bulunacağının kesinleşmesi, İran M İ P, P K K işbirliğini de çıkmaza soktu. Irak'taki bir pazarda İranlı yetkililer ile terör örgütü Y P G, P K K mensupları arasında gizli bir görüşme gerçekleştirildi. Bu görüşmede, terör örgütü Y P G P K K'nın iki bin adet kamikaze drone talep ettiği öğrenildi. Ancak İran tarafından sadece bin beş yüz adet drone temin edilebileceği belirtildi. Taraflar, bin beş yüz sayısı üzerine anlaşıp el sıkışsa da teslimat konusunda ciddi sorunlar yaşandı. Kuzey Irak'ta teslim edilmesi planlanan sevkiyat, Türkiye'nin sınır bölgesindeki hassas takibi ve olası bir teslimat için vur kararını alması üzerine iptal edildi. Drone teslimatını engelleyen Türkiye'nin baskısı, Y P G P K K'yı farklı yöntemler aramaya itti. Terör örgütü, dronların parça parça Suriye'ye sokulması yönünde bir strateji izliyor. Bu strateji, hem teslimatı gizlemek hem de Türkiye'nin hassas takibinden kaçınmak amacıyla geliştirildi. Ancak bu planlamanın başarısı da belirsizliğini koruyor.